Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın son peygamberi olarak bilinen ve insanlık tarihine büyük bir etki bırakan elçidir. Onun doğuşu Mekke'de mütevazı bir ailede gerçekleşti. 570 yılında Arap Yarımadası'ndaki Kurayş kabilesinin ünlü Banu Haşim koluna mensup bir ailede dünyaya geldi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu çeşitli mucizelerle çevrili bir olay olarak kabul edilir. Babası Abdullah, onun doğumundan kısa bir süre önce vefat etmişti. Annesi Amine ise onun doğumundan kısa bir süre sonra vefat etti. Bu nedenle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğunu dedesi Abdülmuttalib ve sonra amcası Ebu Talib'in himayesinde geçirdi. Çocukluğunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı bir dizi olağanüstü olay rivayet edilir. Örneğin, çocukluğunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme meleklerin ziyareti ve kalbi yıkanması gibi mucizeler yaşandığına dair pek çok bilgi vardır. Bu olaylar onun ilahi koruma ve seçkinliğiyle dolu bir hayatın habercisi olarak kabul edilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gençlik yılları, Mekke'nin ticaret yollarında aktif olarak çalıştığı dönemdir. Ticaret hayatı ona dürüstlük, sadakat ve ticari ahlak gibi değerler kazandırdı. Bu dönem onun gelecekteki peygamberlik misyonuna hazırlık sürecinin bir parçasıydı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biri, Hira mağarasında aldığı ilahi vahiydir. Bu olay İslam'ın başlangıcı olarak kabul edilir ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevinin ilk adımıdır. 610 yılında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin dışında bulunan Hira mağarasında ibadet etmekteydi. Bir gece 40 yaşındaki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail adlı melek görünerek ona ilk vahiyi getirdi. Bu vahiy Kur'an'ın ilk ayetlerini oluşturan oku emriyle başladı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu deneyimi çok korkutucu buldu ve ilk başta bu ilahi mesajın ne anlama geldiğini anlayamadı. Ancak eşi Hazreti Hatice ve yakın çevresindeki bazı dostları tarafından desteklendi. Bu destek ve rehberlik Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi kabul edip peygamberlik misyonunu gerçekleştirmesine yardımcı oldu. Bu ilk vahiyin ardından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme zamanla daha fazla vahiy gelmeye başladı. Bu vahiyler Kur'an'ı oluşturan ayetlerin birçoğunu oluşturdu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Aldığı vahiyleri insanlara iletmek için çaba gösterdi ve bu mesajı Mekke toplumuna duyurmaya başladı. İlk vahyin ardından yaşadığı zorluklara rağmen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahyi insanlara iletmek için çaba gösterdi ve bu mesajı Mekke toplumuna duyurmaya başladı. Bu süreçte ilk Müslümanlar arasında ilk topluluklar oluşmaya başladı ve İslam'ın temelleri atıldı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ilahi vahiy alması, İslam'ın doğuşunu ve onun peygamberlik misyonunu başlatan kritik bir dönüm noktasıdır. Bu olay, İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an'ın temelini oluşturdu ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa ileteceği mesajın başlangıcıydı. İslam'ın doğuşu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik misyonunun başlamasıyla ve Müslüman toplumunun oluşumuyla başlar. Bu süreç, İslam tarihinde büyük bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve Müslümanların yaşamlarını ve toplumlarını şekillendiren önemli olaylarla doludur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik misyonu Mekke'de yaşadığı dönemde başladı. Hira mağarasında aldığı ilk vahiy, onun Allah tarafından seçilmiş bir elçi olduğunu duyurdu. Bu ilk vahiy 610 yılında gerçekleşti ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevini kabul etmesiyle İslam'ın doğuşunun ilk adımı atılmış oldu. Ancak Mekke'deki toplum, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği İslam mesajına karşı direndi ve onu ve takipçilerini baskı altına aldı. Bu baskılar Müslümanların yaşamını giderek zorlaştırdı ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin takipçileri için Mekke'de güvenli bir yaşam ortamı sağlamak imkansız hale geldi. Bu zorlu koşulların sonucunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlar 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kaldılar. Bu olay İslam takviminin başlangıcı olarak kabul edilir ve Müslümanların bağımsız bir toplum olarak örgütlenmeye başladığı dönemin başlangıcıdır. Medine'ye hicret, Müslümanların İslam toplumunu kurduğu ve İslam devletinin temellerini attığı bir süreçti. Burada Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlar arasında bir anlaşma olan Medine Sözleşmesi'ni kurdu. Bu sözleşme, Medine'deki Müslümanlar ve Yahudi ve Arap kabileleri arasında barış ve işbirliğini sağlayan bir belgeydi. Medine dönemi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliğinde İslam'ın hızla yayıldığı ve Müslüman toplumunun güçlendiği bir dönemdir.
Burada Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın sosyal, siyasi ve dini yönlerini belirleyen temel prensipleri ve uygulamaları oluşturdu. İslam'ın doğuşu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevini kabul etmesiyle başladı ve Medine'deki hicret ile Müslümanların bağımsız bir toplum olarak örgütlenmeye başlamasıyla devam etti. Bu süreç, İslam'ın yayılmasını ve Müslüman toplumunun oluşumunu şekillendiren önemli bir dönüm noktasıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamı boyunca İslam toplumu çeşitli zorluklarla karşılaştı ve savaşlarla da yüzleşmek zorunda kaldı. Ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliği ve diplomasisi, savaşların yanı sıra barışın sağlanması ve korunması için de etkili bir rol oynadı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliğindeki Müslümanlar Mekke döneminde çeşitli savaşlarla karşı karşıya kaldılar. Bu savaşlar arasında Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek Savaşı gibi önemli çarpışmalar bulunmaktadır. Bu savaşlar, Müslümanların İslam'ı savunmaları ve toplumlarını korumaları için gerçekleşti. Özellikle Bedir Savaşı, Müslümanların ilk büyük savaşı olarak kabul edilir. Mekkeli müşriklerle yapılan bu savaş, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliğindeki Müslümanlar için büyük bir zaferle sonuçlandı. Bu savaş, Müslümanların savunma yeteneklerini gösterdi ve İslam toplumunun gücünü kanıtladığı bir dönüm noktası oldu. Ancak savaşlar her zaman barışçıl bir çözüm olmadığından, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda barışın sağlanması ve korunması için de çaba gösterdi. Hudeybiye Antlaşması gibi olaylar, onun diplomatik yeteneklerini ve barışın önemini vurgular. Hudeybiye Antlaşması, Müslümanlar ve Mekkeli müşrikler arasında yapılan bir antlaşmadır. Bu antlaşma, birçok Müslüman tarafından başlangıçta zorlayıcı bir anlaşma olarak algılandı. Ancak uzun vadede Müslümanlar için büyük faydalar sağladı. Antlaşma, 10 yıl boyunca barışın sağlanmasını garanti etti ve İslam'ın yayılmasına engel olmadı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin savaşlar ve barış sürecindeki liderliği ve diplomasisi, İslam toplumunun güçlenmesine ve yayılmasına katkıda bulundu. O, savaşlarda savunma yaparken aynı zamanda barışı korumak için de çaba gösterdi. Bu yaklaşım, onun adalet, merhamet ve barışçıl çözümlere olan bağlılığını yansıtır ve Müslümanların onun liderliği altında güvenle yaşamalarını sağladı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, adalet ve merhamet prensiplerini İslam'ın temel taşlarından biri olarak kabul etti ve hayatı boyunca bu değerlere bağlı kaldı. Onun liderliği altında adalet ve merhamet İslam toplumunun temelini oluşturdu ve bu değerler onun yönetiminde Müslümanların yaşamlarını şekillendirdi. Adalet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliğinin temel özelliklerinden biriydi.
O, tüm insanlara eşit ve adil davranmayı, hakların korunmasını ve haksızlığa karşı çıkılmasını önemli prensipler olarak benimsedi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, adaleti sağlamak için herkesin hakkını korumak ve toplumda huzur ve düzeni sağlamak için çaba gösterdi. Örneğin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'de yaşayan Müslümanlar ve Yahudi ve Arap kabileleri arasında Medine Sözleşmesi gibi anlaşmalar yaparak adil bir toplumun kurulmasına yardımcı oldu. Bu sözleşme, farklı topluluklar arasında barış ve işbirliğini sağlamak için adil bir çerçeve sundu ve Medine toplumunun birlikte yaşamasını mümkün kıldı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliğindeki bir diğer önemli özellik ise merhamet idi. O, insanlara karşı anlayışlı ve şefkatli bir tutum benimseyerek onların ihtiyaçlarına duyarlı davrandı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlar arasında dayanışmayı ve yardımlaşmayı teşvik etti ve özellikle zayıf ve muhtaç insanlara yardım etmeyi vurguladı. Adalet ve merhamet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yönetimindeki toplumun temel değerleri olarak kabul edildi ve Müslümanların yaşam tarzını şekillendirdi. O, adaletin sağlanması ve merhametin yaygınlaştırılması için kişisel olarak çaba gösterdi ve Müslümanları bu değerler doğrultusunda hareket etmeye teşvik etti. Sonuç olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adalet ve merhamet prensipleri onun örnek liderliğinin önemli bir parçasını oluşturur. O, adaletin sağlanması ve merhametin yaygınlaştırılması için çaba göstererek İslam toplumunu adil ve şefkatli bir şekilde yönetti. Bu değerler, günümüzde de Müslümanlar tarafından önemsenir ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin liderliğinin birer yansıması olarak görülür. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın temel ilkelerini belirleyen ve Müslümanların yaşamlarını yönlendiren bir dizi prensibi benimsedi ve öğretti. Bu ilkeler, inanç, ibadet, ahlak ve toplumsal yaşam alanlarında Müslümanların davranışlarını düzenler. Tek Tanrı inancı, tevhid. İslam'ın en temel prensiplerinden biri, Allah'ın birliği ve bir tek Tanrı'ya inançtır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın varlığını ve birliğini vurguladı ve Müslümanları sadece Allah'a ibadet etmeye çağırdı. Namaz, salat. Namaz, İslam'ın 5 temel ibadetinden biridir ve Müslümanlar tarafından 5 vakit namaz olarak ifa edilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, namazın önemini vurguladı ve Müslümanları düzenli olarak ibadet etmeye teşvik etti. Oruç, siyam.
Oruç, İslam'ın önemli bir ibadetidir ve Ramazan ayında tutulur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, orucun ruhsal ve bedensel faydalarını öğretti ve Müslümanları bu ibadeti yerine getirmeye teşvik etti. Zekat. Zekat, Müslümanların mal varlıklarının bir kısmını ihtiyaç sahipleriyle paylaşmayı içeren bir ibadettir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, zekatın fakirlerin ve muhtaçların yardımına önemli bir katkı sağladığını vurguladı ve Müslümanları bu ibadeti yerine getirmeye teşvik etti. Hac. Hac, Müslümanların Mekke'ye hac ziyareti yapmak için yılda bir kez toplanmasıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hacın önemini ve ruhsal manasını öğretti ve Müslümanları bu kutsal görevi yerine getirmeye teşvik etti. Adalet ve insan hakları. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, adaletin sağlanması ve insan haklarının korunması için çaba gösterdi. O, insanların eşitliği ve adil davranılması gerektiğini öğretti ve toplumda herkesin haklarının korunmasını savundu. Hoşgörü ve barış. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hoşgörü ve barışın önemini vurguladı ve Müslümanları diğer toplumlarla barış içinde yaşamaya teşvik etti. O, farklılıklara saygı gösterilmesi ve anlayışın yaygınlaştırılması gerektiğini öğretti. Bu temel ilkeler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğretileri ve İslam'ın yaşam tarzıdır. O, Müslümanları bu ilkeler doğrultusunda yaşamaya teşvik etti ve İslam toplumunu bu değerler üzerine inşa etti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğretileri, Müslümanların yaşamlarını düzenleyen ve onları Allah'a yakınlaştıran önemli prensiplerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son günleri İslam toplumunda büyük bir etki bıraktı ve onun vefatıyla birlikte İslam'ın geleceği belirlenmeye başladı. Son günlerinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önemli mesajlar verdi ve İslam toplumuna bir miras bıraktı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son günlerindeki en dikkat çekici olaylardan biri, Veda haccı sırasında verdiği veda hutbesidir. Bu hutbe, onun İslam toplumu için son önemli mesajıydı ve birçok önemli konuya değindi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların birlik ve kardeşlik içinde yaşamasını, kadınların haklarını korunmasını, mal ve can güvenliğinin sağlanmasını ve köleliğin sona erdirilmesini vurguladı. Ayrıca Kur'an'ın ve peygamberin öğretilerinin korunması ve takip edilmesi gerektiğini de hatırlattı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra İslam toplumu onun mirasını yaşatmak ve yaymak için büyük bir çaba harcadı. Sahabe adı verilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yakın arkadaşları ve takipçileri İslam'ın yayılması ve korunması için çalıştılar. Onların çabalarıyla İslam hızla yayıldı ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğretileri geniş bir coğrafyada kabul gördü. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mirası sadece dini öğretilerle sınırlı değildi. O aynı zamanda etik ve ahlaki değerleri de vurguladı ve Müslümanların adaletli, merhametli ve dürüst bir şekilde yaşamasını öğütledi. Bu değerler, İslam toplumunun temelini oluşturdu ve Müslümanların hayatlarına derin bir şekilde işledi. Bugün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mirası hala canlıdır ve milyonlarca Müslümanın yaşam tarzını şekillendirmeye devam etmektedir. Onun öğretileri Müslümanları dünya çapında bir araya getirirken, adalet, hoşgörü ve barış gibi değerler üzerine inşa edilmiş bir toplumun oluşumunu teşvik etmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son günlerindeki mesajları ve mirası, İslam toplumu için sonsuz bir ilham kaynağı olarak kalacaktır. Kaliteiste.com YouTube kanalımıza abone olarak, yaptığımız çalışmalara beğeni sunarak, yorumlarınızı esirgemeyerek bize destek olan tüm dostlara teşekkür ederiz.